Biliyorsunuz acımız büyük, ciğerimiz yanıyor. Üç gündür hepimiz uykusuz, güçlükle konuşabiliyoruz. Elim bir kaza sonu canımızı, ciğerimizi, çalışanlarımızı kaybettik. Yaralılarımız var. Başta çalışanlarımızın aileleri olmak üzere tüm milletimizin başı sağ olsun.
Soma'da iki yüz seksen dört madencinin hayatını kaybettiği maden işletmesinin sahibi Soma Holding Yönetim Kurulu Başkanı Alp Gürkan, düzenlediği basın toplantısında üzüntüsünü bu sözlerle dile getirdi.
Canım yanıyor, içim yanıyor. Belki sizler bunu nasıl değerlendirirsiniz bilemem. Ama beni tanıyan insanlar, benimle beraber çalışan insanlar beni çok yakından bilirler. Bunların birçoğunun büyük bir ihtimalle babaları benim yanımda çalışarak emekli olmuş kimseler. Hiçbir zaman hiçbirimi onlardan ay- ayırmadım. Kusura bakmayın, biraz şey yap- yapıyorum yani özür, özür dilerim hepinizden.
Gürkan, bir gazetecinin sorusu üzerine yaşananlardan dolayı vicdanının kötü durumda olduğunu söyledi.
Eve gittiğinizde vicdanen rahat mısınız? Kafanızı yastığa rahat koyuyor musunuz?
Peki bakın benim vicdanım son derece e, feci derecede e, kötü durumda. Vicdanım kötü durum derken şunu söylüyorum. Bu çalışan arkadaşlar senelerdir benim beraber çalıştığım, yer altında beraber çalıştığım arkadaşlar. Bunların ölümlerinin bende sağlamış, yaratmış olduğu muazzam büyük bir infial var.
Kaza mağduru ailelere gereken her türlü desteğin verileceğini söyleyen Gürkan, konunun takipçisi olacağını belirtti.
Burada herhangi bir şekilde kim olursa olsun işletmenin içinde doğmuş olan bir ihmal varsa, bir yanlışlık varsa, bir eksiklik varsa, bu yapmış olan bu eksikliği, bu yanlışı, bu hatayı yapan arkadaşımın her türlü şekilde bununla alakalı cezalandırılması veya ne gerekiyorsa hukukun yapması gerekiyorsa bunun ben takipçisi olacağım.
Soma Kömür İşletmeleri Genel Müdürü Ramazan Doğru'ysa, daha önce kazanın trafo patlamasından kaynaklandığı yönündeki iddiaları yalanladı, olayın trafoyla ilgisi yok dedi.
Ana yolumuzda meydana gelmiş orada. Yani orada biz bunu şöyle düşünüyoruz. Burada tespit edilmesi mümkün olmayan e, bir kızışma meydana geldi. Yani kömür içerisinde bir kızışma me- meydana geldi. Buradaki hava hızı da ocağın e, genel hava girişi olduğu için e, aşırı bir hava hızı var burada. E, buradan e, meydana gelen kızışmanın e, ani bir şekilde e, göçmesi sonucunda bu yukarıdan düşen korlar çok çabuk bir şekilde bu yan, ve havanın, havanın da hızıyla bu yangını çok çabuk bir şekilde e, yani şiddetlendirdiğini, yani şiddetlendirdiğini düşünüyoruz. Trafoyla alakası yok.
Doğru, yaşam odası ile ilgili bir soru karşısında yaşam odasını iptal ettiklerini belirtti.
İnsanlarımızın en yoğun çalıştığı yere, en yakın yere yaşam odası seçtik. Burada.
Daha sonra e, biz bu noktadan uzaklaşınca, buradaki e, üretimlerini bitirince biz e, yukarılara ve aşağılara e, geçtik. Bizim buradakini söktük. Burada yeni bir yaşam odası hazır, hazırlıyoruz şu anda. beş kişilik e, ancak on sekiz saatle yirmi dört saat arasında e, bir e, şey cevap verecekti bu yaşam odası.
Yok yani.
Bunu söktük yani bunu, bunu söktük. Bunu şimdi aşağı aşağı taşıyoruz. Biz bu, bu yaşam odasını iptal ettik. Buradaki üretim şeyi bittiği için artık burada olsa bile bu yaşam odasının bize bir faydası yoktu.
O zaman yaşam odası var mıydı yok muydu? Bir saniye.
Yoktu.
Gazetecilerin ihmal var mı şeklindeki sorularına cevap veren Türkiye Kömür İşletmeleri Eynes İşletmesi Müdürü Akın Çelik ise kendilerinin bir ihtimalinin söz konusu olmadığını ifade etti.
Biz de bunu araştırıyoruz. Biz de bunu araştırıyoruz. Bizim de şimdiye kadar böyle bir şeye rastlamadık. Biz de daha bu, biz de bu sizin gibi bu sorunun cevabını alıyoruz. Fakat bu olayla hiçbir ihmalimiz yok. Biz hepimiz canla başla çalıştık. Ve ben de yirmi yıldır böyle bir olay görmedim. Ben de yirmi yıldır maden mühendisliği yapıyorum. on beş iş güvenliği servisinde çalıştım. Biz bir tane insanın tırnağına zarar gelse izin vermeyecek bir firmayız.